Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir oyun, yeni bir macera. Ama yine Erdem'le tabii ki de Farming Simulator'a devam ediyoruz. Erdemciğim nasılsın?
Selamlar selamlar efendim. İyiyim efendim, sağ olun. Siz nasılsınız? Tarla almışsınız.
İyiyim ama tarla aldım da bir saniye kanka.
Yardıma geleyim dedim.
Şu araç sesi çok yüksek, seni çok anlayamıyorum.
Ha, az mı duyuyorlar beni?
Ee, büyük ihtimalle ben onu otuza çekeyim bakayım. Şimdi konuş bakayım.
Ki paket. Şimdi konuşayım bakayım nasıl geliyor.
Evet evet, bence daha iyi. Evet.
Tamam.
Ee, şimdi Erdem'le bir tarla biçme operasyonumuz var arkadaşlar. Allah, mahvettin beni, mahvettin Erdem yani.
<laughs>
Daha dakika bir gol bir Erdem yani.
Bozayım seni dedim. Korna çaldım çıkmadın.
Ne yapayım, ben çıkmıyorum abi, öyle işler yaparız. La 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 la. Ya bak bu şimdi hiç olur mu? Bu niye başladı?
Hadi abi biç de gel.
Oğlum bu biçer çok zormuş la.
Biç de gel bak. Güzel ama kanka, çok güzel biçer.
Kanka güzel de şurada bir kısım bıraktık, onu da alacağım. İnat et.
Sıfırdan başla, iyi tıraşla.
Hah.
Aynı bir berber gibi.
Aa, aynen. Bak bak bak, kenardan bizi izliyor ha. Bak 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 bak. Bak görüyor musun?
Gel abi gel.
Oh oh oh, şuna bak şuna bak. Ne güzel biçiyoruz. Bak bak bak. Makine de sağ sol yapıyor ha. Niye böyle yapıyor? Dümdüz bahçe oysa ki.
Ne yapıyor? Nasıl sağ sol yapıyor?
Bir, bir sağa bir sola, bir sağa bir sola. Sanki tarla yamuk yumukmuş gibi. La Erdem gittin la, saman oldun la. Yazık günah la Erdem.
<laughs>
Biçerim ha seni bak, çok önümde duruyorsun. Çok önümde duruyorsun, biçerim ha.
Sen buradan ha. Direkt dönsene soldan teker çıkınca. Dön. Aynen böyle. Hiç bırakma dönüşü.
Kanka böyle de tam şey olmuyor.
Devam devam devam. Ortadan tekrar gelirsin.
Yok öyle ortadan gelmem ben. Oğlum bizim işimiz aa, olmaz böyle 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 bu iş böyle olur oğlum.
Kanka gelirsin. Oğlum böyle vakit kaybediyorsun.
Sen bu işi bilmiyorsun. Eski biçercilerdeniz. Bak senin dediğini yaparsan var ya, babam beni traktörden indirir döver.
He. <laughs>
Sen çalışmamışsın köyde hiç. Böyle iş mi olur?
Ay, ay.
Böyle düzgün yapacaksın yani. Bak şöyle. Oo. Şuna bak şuna bak. Bir tane bırakmayacaksın ha. Tam.
Kargalar geziyor.
Kargalar oğlum mahvettiniz lan. Kargalar malımızı mahvetti, sömürdü kanka.
Bu işler böyle.
Yalnız ne biçermiş ya. Erdem sen bu işi biliyorsun ya. Lan diğer hasatı biçmezsin değil mi lan?
Kanka çok iyi. Ben bir tane... Ne?
Biçerle diğer bahçeye girecek gibiydik de.
İyi. Girme girme. Ben şimdi biz buraya hem gübre atacağız hem kireç, kireç atacağız galiba değil mi?
Oh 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 oh. Evet.
Aynen.
Birimiz gübre atarız, birimiz de arkadan kireç atarız. Nasıl fikir?
O zaman ben bir tane kireç makinesi alayım.
Aynen öyle, onu yap. Arkalı önlü devam edelim orada.
Tamam.
Orada bir traktör vardı ama bir traktörü oraya götürmen gerek. O remorku bırakır mısın? Ne yaparsın?
Onu gö- götürürüm.
Remorksuz olanı al istersen.
Yok, biri burada zaten. Ha, öyle Doğru.
İki tane makine lazım olacak.
Dur ben onu ayarlayacağım. Dur.
Hadi ayarla bakalım.
Şimdi bizim, bizim şey var mıydı kireç atmak için? Almadık değil mi?
Bir şey almıştık sanki de ne aldık hatırlamıyorum. Aldık aldık, o aldığın makine hem gireç hem de şey atıyor ya.
Onu aldık. Yok. Onun için dur dur. Onu almadık galiba. Bir dakika.
Kanka yalnız bunun lastik olayı var ya, snowrunner gibi değil ha. Böyle çamuru tozu toprağı göstermiyor ya. Bir snowrunner olmuyor ya.
Aynen. O iyi değil ya. snowrunner bambaşka abi.
Oo. Güzel biçiyor, güzel. Bakayım şuna. Bak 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 bak. Nasıl atıyor samanları. Tipe bak tipe. Senin gibi tip de şey mi olur lan? Özgür o nasıl bir tip lan? Sapkayı takmışız, şey takmışız.
Oo bitir, bitirmişsin bile.
Kanka makina çok büyük. Gidiyorsun geliyorsun tarla bitiyor.
Ben yanaşayım sana yavaş yavaş.
Gidiyorsun geliyorsun tarla bitiyor. Canavar gibi makina.
Bunun kalkışı niye böyle zor kalkıyor lan bu?
O zor makinedir.
Johnderee.
Johnderee oğlum o elinin altındaki makine. Öyle basit bir şey değil. Ama çok güzel makinedir johnderee ha. Kıymetini bil.
elli elli tipinde.
Neydi, oyla mı açacaktık? Yanaşabilecek mi yoksa durunca mı dolduralım?
Yo durunca aç ya. Boşa dökmeyelim. Zaten az ürünümüz.
O hızını on iki yapacaksın, geleceksin. Ne var yani?
Dur, bitti zaten tarla.
Aynen. Yalnız bu biçer makinesi de şey değilmiş ha. yüzde ellisine yakını doldu.
Ciddi misin?
Ha, kırk, kırk sekiz.
Attır bana.
O'ya basıyoruz. İyi yanaştın mı?
Yo.
Oğlum yok, seni attıramıyorum.
<laughs>
Kapat.
Attıracaksın attıracaksın. Dur dur. Aç aç. Aç, niye kapattın? Sen bir şeyini durdursana.
O'yu aldım. Ha, ben de diyorum bu ses niye gitmiyor?
Oo.
Bayağı ses vardı.
Mis gibi doluyor bak. Bakayım yüzde kaçı dolacak.
Aynen. Benim bitti. yüzde on beşim kaldı.
Ciddi misin?
beş yüz litre, dört yüz litre, üç yüz litre bitti.
Bitti. Tamam. Onu güzel bir yere çek kanka sen.
Kanka bunu o zaman şunu kapatalım. Abi önümüz çok güzel. Direkt şöyle çekiyorum. Ha burası.
Tamam. Gel bunu bir sen siloya boşalt.
Boşalt boşalt, ben burada izleyeceğim. Boşalt gel.
Ben mi boşaltayım?
Boşalt oğlum, arkadaşlara bak. Senin yapamadığın şoförlüğü gösterelim. Arkadaşlar yani bu oyunu da Erdem'den öğreniyorum ama bak bak şimdi.
Kim? <laughs>
Tarlanın ortasından gidiyor ki şey yapak yani. Böyle iş mi olur ya?
E tamam.
Tarlanın ortasında ne işin var seninle?
Oğlum tahribat. Tahribat kapalı nasılsa.
Al.
Aa, ezdin ezdin. Tahribat kapalı diye şey yapıyor. Bak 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 arkadaş.
Oğlum bir şey yok ki tarlada.
Daha süreceğiz o tarlayı. Yamuk oldu oğlum, yapamadın. Hadi. Ana boşaltıyor valla. La toprağa dökülüyor la la şurayı sirkeleyin la, süpürün la.
<laughs> Tamam.
Yarısı gitti la, yarısı gitti la.
Şimdi bu burada kalsın.
Oo, kapalı garaj da var orada. Oğlum tamirat alan orası, kapalı garaj değil ya.
Aynen. Tamirat alanında kalsın işte.
Düşürüyordun, düşürüyordun. Traktör lazım olmayacak mı? Traktörü de koydun oraya. Şimdi kanka kireç ve suni güre, gübreleme gerekiyormuş.
Yo bu şu bu şu. Heh.
Sürül ha yok, kireç gerekiyor, sürülmesi gerekiyormuş.
Tamam gel gidelim.
Ee, gübre yüzde sıfır diyor.
Gübreyi sonra yapacağız. Süreceğiz de.
Heh.
Ben şununla geliyorum şeye.
Tamam.
Sen gittin mi?
He.
Vay düdük. <laughs>
Oğlum kolaydı. Ne yapalım?
Kanka orada ne var?
İki tane gübreleme makinesi almışsın sen.
İki tane mi almışsın?
Evet. Hatta üç tane almışsın kanka.
Tamam birine sen şey yap.
<laughs>
Sen şey yap. O tarla sürme davası var ya. Sen onu al.
Nasıl? Ha güb şey gübre atmayayım mı?
Mibzer var ya, mibzer. Sen mibzeri al.
Tamam.
Bağla mibzeri, geliyorum ben. Bu johnderee niye bu kadar yavaş ya?
Ben de tam mibzer dedim. Diğer johnderee kırk iki ile sınırlamayı şey yapacak.
Fendmiş la bu. Fendmiş bu, Fend.
Fendt'in elli iki yüz vardı. Oo abi hoş geldin. Şşt, nereye gidiyorsun lan? Lan, lan insan bir korna çalar, selam verir. Üçkağıtçı çıktı gitti, bak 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 bak.
Kim o?
Ne bileyim, kırmızı bir arabayla geldi. Bilsem yolunu keserdim, böyle olmaz. Şimdi ben bu malı eve mi götüreyim?
Kanka sen mibzeri bağladın mı?
Ağladım. Şu arabanın bak arkadaşlar bu arada kanka kusura bakma bölüyorum.
Mibzeri.
Son sistem traktörün içi böyle oluyor ya. Ah. Bizim köyde yok biliyor musunuz? Biz hep bahçe tipi, bunlar tarla tipi olarak geçiyor. Her şey full otomatik, full elektronik. Bak ekranı bile var ya. Benim arabamda böyle ekranlar yok. Bunda iki tane ekran var ya. Şimdi söyle kanka, sendeyim.
Şimdi sen onun içine e, biz buraya buğday ekeceğiz. Sen onun içine buğday doldurman lazım. Hani doldurmuştuk ya yaklaşık da buğdayı seçmiştik.
Oğlum bu şey, e, bu sürme makinasını ben taktım. Bunu çıkarıyorum o zaman.
Ne? Hayır tamam onun içine doldurabiliyorsun. İkisini birden yapıyor.
Bunun içine mi dolduracak? Vay arkadaş.
Tabii. Sen ürünün yanına gel. Oha üç tane almışız ya.
Dedim sana.
Lan bu ne? Dur o dur dur bunu satalım.
Parayı boş harcıyor adam ya.
<laughs> Öyle olur mu? Birisi kiralıktı zaten. Ha. Tamam.
Şimdi biz bir dışarı çıkalım.
Dur şunu da satayım ya.
F bir diyeyim. Ekim makinesini çalıştır mı diyorduk kanka?
Kanka o ama o tohum değil ki, o tohum mu?
Yani yanına gelince gösterir. Önce ara- aracı açmanız gerekir. Kapağı aç.
Aynen aç önce. Ne ilaç?
Ondan sonra R'ye bas. Ne yükleyelim? Buğday mı yükleyeyim?
Buğday. Buğdayı seç. Hı.
Buğday da zaten şu an.
Tamam doldur o zaman.
O zaman doldur diyorum. Kanka iki bin litre alıyormuş bu. Buğdayı aldık.
Aldı mı?
Aldı.
Ee, ikisini birlikte aldı. Şu an buğday yüklü değil mi? Sağ alttan bir kontrol et.
Evet, şu an buğday yüklü.
Tamam devam et kanka. Sen aç burayı. Birazcık ben şu, şuraya yanaşayım. Bu ne almışım buraya ben? Bu neymiş ya? Kireç almamış mıyız?
Hmm, bu ne biçim bir şeymiş lan. Oo. La bunun ne kadar çok yakıt tankı varmış. Oğlum bu ev batırır lan. Mazot ne kadar acaba?
<laughs>
Oğlum biz burada batarız lan. Türkiye'de çiftçilik bu kadar kolay değil. O ne la, dokuz yüz T L'ye gitti.
Kireç aldım ya. Ha burada varmış zaten. Tamam fazlasını almışız.
Kardeş aldığından ikişer tane alıyor. Bak seni traktörümle ezerim ha. Oo, bu nasıl bir traktör? elli iki hızı var lan. Ben Massey mi kullansam? Ne yapsam bundan sonra?
Aslında şey mi yapsak? Sen onu bırak gelsene buraya.
Nasıl, eve mi bırakayım?
Sen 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 onun içine e, şu sağ taraftan gübre alabiliyor musun?
Bence zor. Bir dakika, alınır.
Nasıl?
Niye alınmasın ki? Önce boşalt diyeceğim.
Bak orada gübreler var. Hayır boşalt deme, ikisini birlikte alacak galiba o. Sen bir doldurmayı dene bakayım, dolduracak mı?
Ekim makinesini çalıştır mı diyeceğim.
Hayır. Açacaksın kapağı. Gel bir değişelim, bir bakayım mı ona ben?
Ekim makine... Aa, al gel bin kardeş.
Bir gel. Dur bakayım.
Hmm.
Şimdi sen buna gübre doldurmuşsun kanka.
E, gübre mi doldurmuşum? Buğday yazıyordu.
Buğday doldurmamışsın ki.
Buğday yazıyordu.
Hayır. Gübre doldurmuşsun.
Bu neymiş? Kireç.
Tohum seç buğday.
Bu neymiş? Kanka şa-
Tamam bu buğdayı seçmişsin de doldurmamışsın.
Ne doldurmuş? Şey doldurmuş he.
Sen işte tohum doldurmuşsun. Şey e, gübre doldurmuşsun.
Hmm. Neyse o da atılacaktı zaten. Gübre atmayacak mıydık zaten?
Tamam aynen şu anda doldurduk işte ikisini birlikte.
İçimden geçti. Gördünüz arkadaşlar. Beni ezdi arkadaşlar. Ben direkt yarın trafiğe gidip şikayette bulunuyorum. Bu da şey yani beni ezmeye kalktı. Nereye gidiyoruz şimdi?
Al kanka sen onu şimdi. Ver ya traktörüm bana.
Oğlum bu daha hızlıymış.
Yok bu yavaş kanka. Sen gelsene.
elli üç hızı var.
Ne? Heh. Gel şimdi sen benimle. Şimdi e, ben direkt kireç atacağım tamam mı?
Oo.
Sen e, onun içinde hem gübre var hem e, buğday tohumu var.
İkisi birlikte.
Aynen.
Bakayım. He, ikisi birlikte varmış. Vay arkadaş.
Aynen.
Makinaya bak.
Direkt direkt ata- atacaksın tamam mı?
Köye de lazım bundan.
<laughs> Köyde lazım.
Şimdi ben önce bir kireçleyeyim. İstersen sen bir kireçleyebilirsin hatta.
Yo yo kireçle kireçle. Ben direkt arkandan başlarım.
Tamam. A- aynen. Dur bir, bir bakalım önce bir sayacak mı? Arkandan adam sana selektör yapıyor.
Kim la o? Vermiyorum la yol. Durdum la. Gel la, ne olmuş? Seni gördüm. Demin bana selam vermedin. Kırmızı. Al hadi git. Git. Sağa yanaştım iyice al. Gidiyorsan git.
<laughs>
Ya bu var ya. Demin bir selam bile vermeden geldi geçti. Oğlum İngiltere'de yaşamıyoruz. Sol şerit boş, git. Bak ben bu kırmızıya çok ayar oldum. Hala arkamda. Tamam ben sola sinyal veremeden giriyorum.
Şimdi buraya kireç gerekiyor. Sen hemen benden sonra yapmaman lazım ha kanka. Çünkü şey e, Eylül ayına geçeceğiz ya.
Tamam tamam. Şöyle geldik. Şöyle geldik. Ağustos. Geldim bana bir toz. Oğlum ne makinalar var ya. Of.
Ben burayı kireçliyorum.
Kireçle. Kanka kireçten önce sürmek. La gidin kargalara bak ya. Burayı doldurmuşlar. Anca karga var. Arkadaşlar bakın sözde kireçliyormuş. Ha bu arada tipime bakın arkadaşlar. Yakışıklı bir çocuğum yani. Ha. O ne de o nasıl kireçleme? Yarısı boş kaldı.
Sol taraf boş kaldı.
<coughs> Kanka.
Oraya <laughs> oraya geleceğim.
<coughs> Ben niye beyazlamadım?
Bak ben şöyle <laughs> şöyle dön diyorum sana. Oraya tekrar geleceğim.
Kanka bizim köyde böyle çalışmıyorlar lütfen yani.
Attırıyorum oraya.
O nasıl bir lafla terbiyesiz. Beyaz beyaz da zaten döktürdü her yere.
Gel devam et istersen.
Yo yo at, biz inceliyoruz. Boşluk var mı yok mu bakıyoruz. Arkadaşlar bunun ama böyle olmaz.
Şu dışta dışta kaldı ya.
Kireç üstüne kireç atıyor. Malı boşa harcıyorsun. Daha açıyı güzel ayarlaman lazım. Burada aç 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 bak aç aç aç. Ya burada da kaldı birazcık ya. Şurada bıraktın ya.
Kaldı, oraya geleceğim.
Ya arkadaşlar bakın görüyorsunuz bu yapamıyor bu işleri de işte yani.
Biraz
Biz de çırak olarak aldık.
biraz daha sağdan gelmem gerekiyordu bence.
Maaşından keseceğim lan. Bunların hepsini maaşından keseceğim. Vallahi ya.
Geliyorum, bekle.
Bekliyoruz. Bir ses duydum. Aa bizim makinaymış.
Hoppa. Kargalar uzak.
Kargalarla oynama ya.
Hadi gidelim.
Arkaya geç bakayım şeyin içine.
Oha! Yürümek gerekiyor.
<laughs> Ha, sabit durmuyor mu?
Yok, yürümezsen durmuyor. Bak yürürsen oluyor. <laughs> Gübre, gübre oldum.
Allah Allah.
Lav lav lav. Nereye kalmıştı? Şurada biraz kaldı. Bak kardeş burada biraz kaldı. Tam burası.
Gördüm gördüm, oraya geliyorum.
Açsaydım gitmişti. Gitti. <laughs>
Aa da bu son gidişim.
Hale bak hale.
Şurada da biraz kalmış. Şimdi sen Eylül ayına geçirmen lazım bizi kanka ama şey, unutma onu durdurmayı, olur mu? Hemen çok hızlı yapma. Tamam mı? Ne oldu lan?
Ne oldu? Ne olmuş? Eylül ayına nasıl geçiriyorduk? E, sekiz miydi? dokuz muydu?
yedi yedi sekizde de çok hızlı yapma hani şeyini, hızını. Aynen, yavaş yavaş geçelim.
Ağustos. Kanka üç yüz altmışın üstü olmuyormuş.
Onu ayarlardan açmamız gerekiyor da.
Açayım. Bunu geri düşüreyim.
F on ikiden açıyordun ya.
Ee, şunu bir beşe alayım olur.
Ben yapabiliyor muyum onu? Dur bakayım.
F on iki.
Ben yapamıyorum. Ekstra zaman açık de kanka.
Genelden miydi? Hmm. Tamam. sekizi aldık. Çık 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 çık.
Durdurmayı unutma bak.
Ağustos.
Devam devam. Saat daha iki. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki. Tamam. Sabah yap ama.
Korkuyorum, çok hızlı gidiyor abi. Fuat abi bu niye böyle?
yedi gibi durdurursun.
Ne yedisi oğlum, sen köyde çalışmadın herhalde. La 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 la.
Tam dur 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 dur.
Kanka bugün uyuyakaldık. İşi biraz geç başlayacağız. Kusura bakmayasın.
<laughs> Şimdi biz buraya buğday ekeceğiz. Ee, zaten ekim mevsimi.
Sürülmesi gerekiyor ama bak.
Direkt sen tamam işte o sürecek.
Tamam. Bu, bu da ekiyoruz.
Hem sürecek hem ekecek hem bak hem sürecek hem buğday ekecek hem gübreleyecek. Şimdi sen e, bu işlerin hepsini tek bir şeyle yapacaksın. Onu da yaparsın zaten, videoyu kapatırsın. Bu bölümlük bu kadar olur.
Peki. Peki şimdi.
Direkt ortala ama.
Dur şimdi. Bu mal nasıl bir mal? Önce ekim makinesini çalıştırmadan önce kapağı kapat. Aa, kapağı kapatmamışız. Kapağı kapatalım. Ee, hız kontrolü, kapağı aç, boşalt, tohum saç. Bu da ekim makinesini aç.
Ee, ekim makinesi nedir?
<laughs> Bana bak.
Sen içinde kayboldun. X.
Aç kanka.
Bunun boyutu bu kadarcık mıymış?
Aynen.
Bu o zaman kanka böyle olmuyor bile.
Oluyor oluyor. Şu an çok iyi, çok iyi. Lan tamam, çok güzeldi.
Çok mu iyiydi? Çok mu iyiydi? Böyle iyi mi?
Direkt düz yapıp gel tekerlekleri. Ha. İndirmen lazım ama onu bir.
Bu o zaman indirdik. Kanka bak böyle kenarda biraz kalıyor bak.
Nerede? Şöyle gel o zaman.
Seni ta... Lan terbiyesiz. Remorku tutacaksın, remorku. <laughs> Lan.
Tamam hadi güzel.
Sana güç veren adam da kabahat. Suç sende değil, sana güç veren de. Çok almışsın, bu ne hal ya.
Çok mu almışım?
Çek biraz kendine doğru bizi. Remorku tut, çek.
Ne?
Kendine doğru. Ha, ha. Süper, tamam. Ama şimdi bu şey olacak.
<laughs>
Biraz geri gideyim toparlamak için. Ah mükemmel. Şimdi çok iyi oldu kanka. Biraz da o tarafta kalsın.
Başla çal indirme indirme var mı?
Şu an indir, e, ekim makinesini kaldır var. İndirmişim zaten. Ekim makinesi çalıştır.
Tamam, çalıştır o zaman.
Sürüyor muyum?
Hadi go. Go. Düz yap.
Oh. Şöyle. Oy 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 oy.
Sürülmesi gerekiyor diyor. Ha, hepsi bitmedi diye.
Sürüyor.
Tamam.
Hmm. Çok iyi be.
Hepsi bitmedi diye.
Anam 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 anam.
Galiba o yüzden bilmiyorum.
Ne?
Hepsi bitince sürüldü diyecek galiba, bilmiyorum. Şu anda hala sürülmesi gerekli diyor.
Oo çok güzel. Kanka burada senin taktikle yapayım. Aa direkt sıfır oluyor muymuş? Oluyormuş lan. Oğlum bu nasıl bir traktör?
Ne yapıyorsun?
Toparlayamadım.
<laughs> Gözün lastikte olsun kanka.
Ya lastik. Gözüm sendeydi bebeğim. Şöyle bir makina çok büyük. Kontrolü zor. Oğlum gerçeği gibi olmuyor. Şaka maka gerçeği gibi olmuyor ya.
Bak.
Çok.
Düz gel, düz gel. Traktör tarla, arka teker tarladan çıktıktan sonra dönmeye başlayacaksın.
Dur lan. Şöyle en iyisi ya. Bu, bu, bu şekil. Heh. Tamam şimdi oldu.
Arka teker çıktıktan sonra dönmeye başlayacaksın.
Senin elinde fener mi var lan? Bir ışık açtın.
He.
Bana selektör yapıyor. Ezerim lan seni, çık.
Bak arka teker çıktıktan sonra sağa dönmeye başla. Bekle. Bekle. Hiç arkaya elleme.
Bekle, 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 bekle.
Sağ. Dön kanka. Dön. Ön tekerlerin düz olsun. Sadece ön tekerlerine bak. Bırak. Anladın? Okey.
Boşluk kaldı ama.
Tamam, oraya da işte aynı şekilde tekrar dönüşte gideceksin.
He, okey. Bir tarafa soldan devam edeceğim.
Anladın mı? Yani git.
Okey, tamam, şimdi oldu. Şimdi anladım.
Çapraz geliyorum. Biraz sağ yap. Sağ sağ. Yukarı doğru, yola doğru çok.
Sağ mı? Sağımızı solumuzu unutturdun bize be ya. Ama ne sürüyoruz ya.
Lastiğin, lastiğin çıkınca sola dönmeye başla.
Oğlum arkada izliyordum ya.
Ön tekerini düz yap sonra. Bekle.
Çok güzel.
Dön kanka. Ön tekerinde olsun gözün. Bırak. Bu kadar.
Çok iyi. Çok güzel.
Anladın değil mi mantığını?
Evet. Ama
Zaten bir sonraki dönüş, bir sonraki dönüşlerin de zaten bu ortadaki boş yerlere denk gelecek.
yine sola döneyim diyorum ben burada. Sağ değil de, değil mi?
Sola dönersen aynı yerden geçersin. Sağa dön.
He, o zaman sağa döneceğiz, tamam. Çok güzel be. Ne güzel ekiyor ya.
Tekerde olsun gözün. Aynen bu. Şimdi sürdüğün zaman direkt ortaya geçiyorum bak.
Basitmiş.
Anladın mı?
Mantıklı, sevdim. Oy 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 oy, çok güzel.
Tabii böyle yapacağım.
Ya sürüm işi çok iyi ya. Ben bu kanka köyde bak şu öndeki makine var ya.
Hı.
Diskaro kısmı bizde sadece o var. Gübrelemeymiş, ıvırmış, sıvırmış, diğerleri yok.
Sağa dönmeyi unutma teker çıkınca.
Ayrıca bu normalde sürümde kullanmıyoruz biz Diskaro'yu. Yani tamam kullanıyoruz da.
Ne yaptın?
Aa, buraya giriyorum kanka. Buraya.
E yanındakini niye boş bıraktın?
Kanka oraya dönmem zor gibi düşündüm. Oraya sonra geçeceğim.
Hayır işte aynı şekilde gelecekti ya.
La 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 la.
Bak gördün mü? Ba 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 neler yapıyor.
Oy oy oy. Oğlum ayarlayamıyorum bir türlü. Ayarlayamıyorum.
Kanka sen bir tane atlarsan olmaz ki.
Mahvet. Kanka şimdi atlamak için bunu yapmadım. Bak izle. Kafamdakini sana göstereceğim şimdi. İzle.
Sen şimdi buradan sağa dön.
He işte sağa döneceğim işte. Bitti o taraflar.
Tamam da ilk başta dönseydin buradan da böyle gelip sola dönecek.
Kurtarmıyor kanka. Dip dibeydi ya o. Şimdi kurtarır.
Dön.
Bak şimdi kurtarıyor, gördün mü?
Tamam.
Gördün mü?
Aynen.
Anlatabildim mi? Seni de süreceğim.
Pottinger marka.
Bak bak. Viscaromuzun bile markası, plakası var. Plakamız da güzel. EXEMT YouTube. Erdem ayarladı arkadaşlar.
Bu sürüyor mu?
Erdemciğime teşekkür ederim.
Sürüyor şu anda değil mi?
Kanka sürüyor sürüyor. Ee, hız kontrolü değiştir.
Yani sürüyor görünüyor. Bak buradan sürüyor görünüyor.
Aynen sürüyor görünüyor.
Ama tarla sürülmesi gerek yazıyor. Herhalde bitmedi diye.
Şey, haritalardan sen bakıyordun ya, bir bak istersen.
He, dur bir bakayım. Doğru söylüyorsun.
Sürülüp sürülmediği oranına falanla. Oh.
Hasat edildi.
Oh.
Sürüldü demiyor. He, tamam. Yürümeye geçmiş. Olmuş gösteriyor aynı.
Çok iyi, çok iyi.
Evet.
Oo.
Direkt direkt oldu gösteriyor.
Şuna bak şuna. Çıkan toprağa bak. Son toza çıkan bak. Ve bitti. Şimdi ne yapıyoruz?
Değil mi?
Ee, ekim makinesini katla.
Uygun bir yere bırak. Mevsim atlamamız gerekecek.
X. Diğer bahçelere ne yapacağız? Onların durumu nedir?
Kanka onları hasat etmemiz gerekiyor. Mevsim değişmesi lazım.
Şu arkadaki bahçe kanka şeydi. Ee, ekime yakında, ona bir baksaydın keşke.
Bak bunun yok. Bunda soya fasulyesi var.
Bu arada remorku çıkarmam gerekiyor değil mi? Bu takılı olan makinayı.
Çıkart. Yani çıkartmak istiyorsan çıkart.
Neyse şuraya şöyle traktörle beraber bırakıyorum. Bahçe kenarı. Şş, tarlamızda ne geziyorsun? Kanka burada bir adam var. Şş, şş. Alo. Oğlum izin aldın mı? Keltoş. Babana koş. Keltoş. Şş. Kanka gel şunu döv. Bu ne hal? Hiç oral değil. Kim bilir ne yapıyor.
Hallettin mi onu? Çıkarttın mı? Tamam, çıkart. Okey, bu, bu videoluk bence bu kadar yeter.
Onu oraya bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ektik biçtik. Güzel bir şekilde ilerliyor. Bir sonraki videoda yeni bir ekip biçim işiyle görüşmek dileğiyle. İyi seyirler. Beğenip abone olmayı da unutmayınız.